Babacığım sen bizi mi bekledin, uyusaydın.
Sen gelmeden yatmak istemedim kızım. Hem Yaman'ı merak ettim. Nedir son durum?
İyiymiş iyi. Kefeni yırttı.
Oh, Allah sevdiklerine bağışladı. Gencecik çocuğa bir şey oldu diye bütün gün mahvoldum. Çok şükür.
Şükür şükür de olan bizim düğünü oldu. Kaza yapacak başka gün mü bulamadım be adam? Diye sorasım var da ne bakıyorsun Feraye öyle, yalan mı?
Düzgün konuş abi.
Çetin, ne desin kız sana? Ha? Yaman ölümden döndü, senin ettiğin laflara bak ya.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Baba sen de iyi alıştın ha çocuk gibi azarlamaya. Ne yani, yalan mı? Ne güzel düğün yapacaktık. Şimdi bir de Yaman iyileşsin diye beklerler. Allah'ım ya. Sen
Saatler olsun. Sağ ol canım. Okan arıyor. Yaman iyi değil mi?
Tabii. İyi demir adam. Yarın sabah doktor izin verdiğinde seni ararım. Yani görmek istersin diye düşündüm.
Tamam gelirim. Teşekkürler.
Rica ederim. Feroş. Hasan abimin yanaklarından da öp ya.
Olur, öperim. Aranız iyi galiba.
Yok be, ne iyi olacağım onunla.
Feroş.
Hı.
Gitme bence.
İyi olduğunu görmem lazım Hazal. Lütfen. Lütfen.
Üf, tamam bir şey demeyeceğim. Hadi biraz uyumaya çalış.
Uyuyamam.
Saçmalama Feraye be, bir şey de yazık ya. Vallahi aşk ızdırabından yanık yürek doğacak çocuk. Leyla mı olur Mecnun mu bilemem yani. Bir dakika. Bir dakika. Cinsiyeti belli olmuştur lan. Söylemediler mi bir şey hastanede?
Söylediler.
Ee? Ee?
Kız.
Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun. Ya sormasam söylemeyeceksin. Eşek. Kız teyzesi mi oluyorum ben şimdi? Üçlü kız grubu olacağız ya. Takılırız beraber, eğleniriz. Ay Erkulları ölüm diye yetiştiririm ben teyzesinin gülünü. Vallahi çok eğleneceğiz ha. Siz kesin çocuğumuz olursa diye bir konuşma yapmışsınızdır Yaman'la. Var mıydı bir isim?
Kız olursa yağmur, erkek olursa toprak. Hep birbirlerine kavuşurlar ya. Yaman öyle istiyordu. Benim de çok hoşuma gitmişti.
Çok güzelmiş. Nasıl her şeyi mahvetti ya. Kendi de mutlu değil. Of neyse. Ee, başına gelene üzüldüm ama iyileşiyor. Hadi. Hadi biraz uyuyalım. Haydi. Koy bacakları. Uzat. Hadi. Lütfen. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bırak kızım şu telefonu ya. Hadi. Işığını da kapat.
Karanlıkta uyuyamam ben.